Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane korku oyunu oynuyoruz. Oyunun adını söylemeyeceğim ya. Burada reklam var ya. Üf. Bu reklamı göstermiyorum. Bakın biraz. Tamam, bana reklam göstermeyin ya. Gün bir. Üç gün. Şimdi bu fener açmış arkadaşlar. Arkadaşlar şu yakışıklı adamın bakın be. Şu an feneri çık. Sabah mı? Kapıyı açmak için çekici bulma. Çekiç. Ha, benim bir çekiç bulmam lazım. Hı, çekici buldum. Bu kadar kolay yapmayın ya. Ya reklamımıza da, da böyle geçerim ben herhalde. Böyle reklamlar kalır. Ya neyse, oyun reklamıymış. Oyun reklamından bir şey olmaz. Ya anahtar ne gerek var? Kapıyı açacaksın ya. Bu kadar da zor olmaması lazım. Şu, ya ben oyunlarda bunu isterim. Kötü bir adam çıksın altıma sıçayım, sonra video izlensin. Anahtar bu kadar yani. Böyle basit oyunlar yapmayacaksınız. Oy, ne oluyor? Dur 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 dur. Adam arkamdan bıçakladı. Ne oldu? Ah, <laughs> tam oyuna şey hiç korkunç değil, kolay derken adam arkamdan bıçakladı. Bu kötü oldu. Adamın. Dur, tamam tamam gitmeyeceğim, tamam boş ver anahtarı. Anahtarı unuttum bir de. Tamam, unuttum sanıyorsan yanılıyorsun koca adam. Ben o anahtarı alacağım. Aynen. Gidiyorum. Aa işte bu kadar baba. Oyunu biliyorum ben yani. Açılsana. Hayır hayır hayır, tamam tamam abi, çok özür dilerim. Adamın yüzü gözükmüyor mu? Bu korkunç bir oyun değil. Ölürsem kaybediyorum. Hayır, ölürsem kaybediyorum. Ben niye bu kadar kötü oynadım? Kapı açılmadı ama. Oyun bu kadar kolay değil ki. Gün üç. Yeni bir.
Ha. Tamam. Tamam, ben anladım, bu oyunu çözdüm. Şimdi buradaki anahtar buradaki kapıyı açacak. Aynen. Çözdüm oyunu baba. Oyun tamam, oyun reklama bir şey olmayacak. Buraya silmem gerekiyor. Oyun reklamından bir zarar gelmiyor. Sonunda bir kapı açıldı. Bu kapı açılmaz. Açıldı. Hayır tamam hayır. Hayır. Kaçacağım, kaçabilirim. Bir dakika sonra inşaatı. Oyun bitti mi? Oyun bitti mi? Oyun bitti. Bu kadar kalitesiz oyun yapmayın da. Ben bu oyunu daha oynamam ki. Böyle oyun mu olur? Bu adamdan mı korkacağım ben? Dünyanın en kötü oyunu. Rakamlar kaldırmak. Rakamları kal aynen rakamları kaldırmak istiyorum. Rakamları kaldırmak için bile reklam var. Abi böyle bir şey. Oyun tipimiz. Şunu söyleyeyim. Evet. Bu mu yani? Oyun bu mu? Size oyun dediğiniz bu mu ya? Ya ben emek yani bir oyun korku oyunu olması oyun.